Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamın bir örs düşürme ve kum düşürme hareketini göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, hadi o zaman videomuza geçelim. İlk örsü düşürmeyi göstereyim. Bir saniye. Yazıyoruz ki set block set block dalga bir. Ben bir blok yapacağım için böyle yazıyorum. Bir anvil yazınca örs düşüyor gördüğünüz gibi. Tam önüme düş. Tam böyle. Hemen bunu yapalım. Set block yazıyoruz. Anvil yazıyoruz. Ve tavuğun üzerine örs düştü. Gördüğünüz gibi tavuk yok. Şimdi böyle göstereyim. Set block. Mesela ben beş metre yapacağım. beş yazıyorum. beş yazıyorum. Yine dalga anvil yazınca örs düşüyor gördüğünüz gibi. Kum düşürmeyi de şimdi göstereceğim. Ee, burada da e, set block yazıyoruz. Mesela ben beş metreye düşüreceğim. beş. Bunlar aynı. E, sand yazıyoruz bu sefer. Ve kumumuz düşüyor gördüğünüz gibi.
Ee, video bu kadar video bu kadardı. Ee, görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Part dört için e, Part dört için yine üç like istiyorum. Çünkü abonede yükselmiyoruz. Yüksel yükselmemiz gerek. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.